Sayın Bakanım, Sayın Rektörüm, çok değerli rektör yardımcılarım, kıymetli dekanlarımız, basınımızın değerli üyeleri, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli temsilcileri ve özellikle de ekibimiz, yani proje ekibimiz, bunlara da özellikle e, sözlerime başlamadan önce saygıyla selamlıyorum hepinizi. Bugün heyecanlıyım. Hocalar aslında siyasetçiler gibi konuşmayı sever, konuşurlar çok rahat bir şekilde ama ben e, bugünkü heyecanımı şöyle mazur görün, kırk yıl, kırk yıldır sürekli doğal türlerin peyzaja kazandırılmasıyla ilgili konuşuyoruz, yazıyoruz, seminerler veriyoruz ama hiçbir türlü söylemden eyleme geçirememiştik. Ben ve ekibim bunun heyecanını bir sene boyunca yaşadık ve gece gündüz çalışarak bu hale getirdik. Burada bize bu fırsatı veren özellikle Sayın Murat Kurum Bakanıma çok teşekkür ediyoruz. Hiç ilk baştan itibaren bizi destekledi. Sayın Genel Müdürümüze, e, Sayın Bakanımız yalnızca bu projede değil, biraz evvel de söylediği gibi Millet Bahçesi projesinde dönemin rektörüyle beraber ilk ziyaretimizde projemizi çok beğendi. Bir yola müsaade dedi ki şurayı şöyle bir çevirebilir miyiz? Olsun dedik. Ve o işin başından itibaren yani yaklaşık iki buçuk yıl Sayın Bakanımız sağ olsun bizim destekledi ve güzel bir eser ortaya koyduk. Şimdi projemizde bu kentsel dokudaki bitkiler için diyoruz ki yerel yönetimlerin B planı var mı? Projemizin temel noktası bu. Yani yerel yönetimler bugün yaptıkları bitkilendirmelerde ve bundan sonra yapacakları bitkilendirmelerde bu zamana kadar yapılmış bitkilerin geçen de yaşadığımız don aktivitesi, yani don faaliyeti gibi bir faaliyet sonucunda acaba kendileri nasıl bir aksiyon alabilirler? Alamıyorlar. Bu sefer donuyor. E biz eğer bunun şu andan itibaren gelecek nesillere bırakacağımız bu yeşil alanları istediğimiz uygun, tekniğe uygun bitkilerle eğer biz bitkilendiremezsek maalesef bizim park ve bahçelerimizdeki bazı bitkilerin bu yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz olabilir. Gelecekte ne olacağını, ne beklediğini bilmiyoruz. Yani eğer bugün merkezi idare dese ki İki sene boyunca çim alanları, bitki alanlarına filan su vermeyeceğiz. Biz içme suyunu kullanıyoruz orada. Vermeyeceğiz dediği anda B planımız ne acaba? Çimler elden mi gidecek? Hangi ağaçlar yok olacak? Hangi bitkileri biz kaybedeceğiz? Bunun bir planı yok. İşte bu proje buna nokta bazında ve e, özellikle bir mühür vuruyor. Bu bakanlığımızın büyük bir projesi geleceğe yönelik. Heyecanımız bundan. Biz senelerdir bunu söylüyoruz, söylüyoruz ama bir türlü yaptıramıyorduk. Gerek Sayın Bakanlığımıza, Sayın Genel Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Bizim hayallerimizi söylemden eyleme geçiren bir proje oldu. Şimdi neden biz doğal bitki, doğal bitki diyoruz? Onu çok kısa bir şekilde. Şimdi biz eğer Hollanda'da yaşasaydık dümdüz bir arazi, hiç fazla kodları olmayan, toplam bitki taksonu sayısı da bin altı yüz. Ama Türkiye'de sıfırdan beş bin küsürlere kadar giden bir kod var. Sıcaklık hepimizin bildiği gibi farklı. Bu çok basit olarak koyuyorum. Yani karasal iklimden, karasal iklimin de kendi içerisinde farklılıkları, Akdeniz iklimi, Karadeniz, bütün iklim çeşitlerini barındıran bir yerdeyiz. Ve sonuçta da bitki örtüsü bakımından şurada da gördüğümüz gibi, yani flora bölgeleri dediğimizde eğer biz Finlandiya'da olsaydık yalnızca bir flora bölgesi içerisinde olacaktık. İsveç'te olsaydık böyle. Rusya'nın büyük bir kısmı böyle. Ama Türkiye'de olduğumuz için, Türkiye'de bakınız Avrupa Sibirya flora alanı, e, Akdeniz flora alanında, İran Turan flora alanı gibi çok değişik flora alanların kesişme noktasındayız. Yani demek istiyorum ki biz bitki denizi üzerinde yaşıyoruz. Bu kadar bitki denizi üzerinde yaşarken biz gidip de e, o egzotik türleri, bizde olmayan türleri, bizde yaşayamayacak olan türleri, bizde zarar görecek olan türleri, milyonlarca yıldır burada elimine olarak gelmiş doğal türler yerine gidip öbür türleri kullanmamızın ne amacı ne gereği var? Bakınız Türkiye'yi bırakın ülke bazında, yalnızca İstanbul bazında bile işte bir Hollanda, biraz evvel söylediğim Hollanda bin altı yüz dedik ama şeye bakarsak e, büyüklüğüne kırk bir bine beş bin, yani yaklaşık olarak sekiz katlık bir büyüklüğe rağmen bitki sayımız yalnızca İstanbul bile birçok ülkenin flora sayısına eşit ya da daha fazla. Doğal bitki türleri gerçekten çevre koşullarına en iyi uyum sağlayan ve özellikle Ekolojik koşullara uyumun haricinde böcek gibi, mantar gibi biliyorsunuz. Yeni bir tür geldiği zaman on sene iyi gidiyor, on beşinci sene sonra, on altı sene sonra bir bakıyorsunuz bir ilaç şey böcek gelmiş, o bitki yok oluyor. Ama bizim beş yüz yıllık bitkimize böcek çok fazla müdahale etmiyor. O yüzden bunlara çok dikkat etmeliyiz. İlla doğal bitki diye her bitki de kurakçıl bir bitki değildir. İklim değişikliğine uyum bizim kitabımızın ana şeyi. Biz yirmi iki tane kitabı bu bölgede yaptık ve özellikle diyelim bir Kayseri örneğinden gidersek analiz çalışmalarımız, bu analiz çalışmalarının içerisinde bütün iklim verileri, yani minimum sıcaklık, maksimum sıcaklıklar, toprak yapısı, bitki örtüsü, hidrolojik yapı filan, bunların içerisinde hepsi tek tek analiz edilerek hangi bölgelerde, çünkü diyorlar ki bu Kayseri'de olur, Kayseri'de olmaz. Kayseri'nin neresi var? Kuzeyi, güneyi, doğusu, batısı. Biz ilçe bazında bu işe girdik ve detaylı bir şekilde ortaya koyduk. Herhangi bir ilçe belediyesi açtığı zaman kendi ilçesinde kuraklık bakımından hangisi daha rahat, hangisi daha rahat şekilde olur? Kesinlikle bunu hemen anında telefonunda görebilecek. Bakı analizleri, hidrolojik analizler, toprak analizleri, ortalama düşük sıcaklıklar, yüksek sıcaklıklar, yağış analizi. Bakın yalnızca Kayseri'deki yağışın farklılığını burada görüyoruz. Şimdi genel bir şey vardı. Yani bizim birçok kitapta bu karşımıza çıkıyor. Yani bitki rehberlerinde, daha doğrusu yurt dışından gelen bitki kataloglarında Türkiye'deki şeyi bu şekilde koyuyorlar. Biz bunu hayır dedik, böyle bir şey olamaz. Çünkü bakın beş Kayseri yalnızca beşin içerisinde. beş demek ne demek? Yaklaşık buraya bakıyoruz, eksi yirmi sekiz dereceye kadar dayanabilen bitkiler demek. Ama biz bunu öyle bir detaylandırdık ki sadece Kayseri'nin içerisinde bazı noktalar beş, bazı noktalar altı, bazıları yedi, bazıları sekiz A. Yani biz burada zonları belirledik. Bitkilerin doğru yerde doğru seçimde kullanılmasını şey yapıyoruz. Her bölgede bu yapıldı tek tek. Bakınız bazı illerde çok farklılıklar var. Dolayısıyla yalnızca bu Samsun'da olur, Kayseri'de olur, Konya'da olur demek yetmiyor. Bazı yerlerde gerçekten olmuyor. Ama bazı yerlerde Edirne'de de çok büyük bir fark çıkmadı. Önce ne yaptık? Bütün doğal türleri Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne burada teşekkür ediyoruz. Onların e, Nuh'un Gemisi projesinden e, özellikle istedik ve sağ olsunlar verdiler. Yapılan bir çalışmayı aldık, doğal bütün bitkileri çıkarttık. O doğal bitkilerin içerisinde bakınız örneğin Kayseri için iki bin yüz seksen sekiz bitki çıkmış. Bunların içerisinde peyzaj mimarlığında kullanabileceğimiz bizim kriterlerimize uygun yaklaşık yüz seksen altı bitki kitabın içerisinde yer aldı.
Ve bunun içerisinde bazı kültür bitkileri ve çok az, yani yüzde üçü geçmeyen egzotik türler, zorunlu olarak kullanması gereken egzotik türler koyuldu. Örneğin Ankara için Ankara ilinde bulunan doğal odunsular, bir de Ankara ilinde bulunan doğal olmayan, tabii Ankara için doğal değil ama Türkiye için doğal olan bitkileri de koyarak kolaylık sağladık. Ve sonunda böyle kitaplar oluşturduk. Bu kitabın içerisinde şurada yukarıda gördüğümüz gibi hangi bölgede yetişiyor, nasıl şey yapıyor ve o alan içerisindeki istekleri tek tek verildi. Burada da yine kitapta kullanılan şey özellikle e, Nezahat Gökyiğit Botanik Bahçesi'nin daha evvel hazırladığı o şeyden alınarak buraya yerleştirildi. Ve özellikleri bu şekilde ortaya koyuldu. Biz bunu koyarken doğal türlerin birçoğu kullanılmamıştı. Ee, ama mesela bizim güllerimiz, bu doğal türümüz yurt dışında satışa bile sunulmuş. Biz daha üretmiyoruz bunu. Bakın satışa sunulmuş. İşte bu kitap bunu ortaya çıkartıp biraz daha özellikle üreticilerimizin bu işi çok kolay bir şekilde yapmasını sağlayacak. Sonunda kuraklığa dayanıklı bitkilerin listeleri çıktı. Hangi zonda yetişebileceği, hangi şeyde olabileceği ve sonunda bir karekod uygulaması. Bundan sonraki yapacağımız yaklaşık elli dokuz kitap içinde değişik üniversitelerden yaklaşık olarak elli beş tane arkadaşımız bilim, bilimsel şeyde çalışmalarda bulunacak. E, bu çalışma için özellikle bakanlığımıza tekrar teşekkür ediyoruz. Genel müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Bu, o, bu çalışma süreci içerisinde bizi destekleyen özellikle Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne, arşivlerini bize açan ve çalışma arkadaşlarımıza da özellikle teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.